Merhaba arkadaşlar, Roblox Harika kanalına hoş geldiniz. Bir gün bize soru sorun demiştim. Bir kişi soruyu sormuş. İkinci iki soru var mı demiş. Sor, e, anlayamadım bunu. İki kız mısın? Hayır, erkeğim. Üç ne demişti ki? Unuttum. Dur bir bakayım. Ee, ikinci soru var mı bilmiyorum. Kız mısın? Hayır. Kaç yaşındayım? On. Tamam. Hecrin. Bakalım buna. Ay pardon, bakalım. Böyleymiş. Biz de girelim. Hemen girelim. Start dedik. Bakın. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Bence siz de oynayın. Tavsiye ediyorum. Tek kişilik de var. İnternet olunca da e, şey de oluyor. E, internet olunca e, serverlara da girebiliyorsunuz bizim gibi. Benim gibi. Bakalım harita böyleymiş. Biz şurada doğacağız herhalde. Şurada. Ya da burada arkadaşlar. Hemen geçelim bir. E, geçiyoruz. Allah! Buraya doğru. Takımda mı bu? Değil. Lan lan lan. Oh. Lan kimse. Oh. Oh, ne oldu? Birisi şey attı. Oh. Oh. Kim vuruyor? Kim vuruyor lan? Sen mi vuruyordun lan? Ağzına tüküreyim. Öldürdüm. Ya. Hemen gidelim. Hemen arkadaşlar. Başka soru sorabilirsiniz. Vuramıyor. Lan, ıh. İki oldu. Aa. Üç olduk. Hemen hemen şurayı vurabilir miyim? Yok. Burada da kişiler var. Zıpla. Vurdum. Lan hile kullanan var. Ağzına. Gitti, bir tane vurdum.
Ağzına. Ağzına. Hemen arkadaşlar şu atla atla atla. Arkadaşlar. Ağzı. Oo, ikimiz de birbirlerimize vurduk. Oh. Oo, adamı adam beş saniye konuştu. Lan vuruyor. Dur. Ağzına. Rıs. Ben bunu kafayı taktı. Ağzına. Lan. sekize sekiz. sekize sekiz olduk. Öldüreceğim lan seni. Lan sekiz sekiz. Ağzına. Vuruyorum. Lan nasıl? Buymuş değil mi? Ağzına. Ne? On mu? Ses geliyor buradan. Ağzına. Ağzına tükürdüm. on iki. Aa, dokuz on. Lan hepsini ben öldürmedim mi? Ağzına. Ağzına. O evler. Burada katliam başarmışsınız. Hadi ben vuracağım lan. Lan görmedim bunlar. Tarayıcı almış benim aldığıma bakın. Neyse arkadaşlar. Hemen geçelim. Hı?
Kim vurdu onu? Katliam başardınız ha. Ağzına tüküreyim ona. Aa. Kaç kaç kaç. Aa. on kişi, on beş mi? Üçteyim. Oo, oo arkadaşlar burası coşkuyla coşlanmış. Lan. Ağzına. Ağzına. Aa, vurdum vurdum aha. İki tane. Ağzına. Aa.
Buraya gidelim.